Git. Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine Steam Next Fest'te çıkan demolardan bir tanesine bakıyorduk ki Türk bir ekibin yapmış olduğu, Tolga bize boncuk attı. Hemen bakıyoruz. TAVERNHOLD oyununa bakmaya karar verdik. Tevnial Studios olarak şey yapmışlar. Clash at the Crossroads diye başka bir öneri daha varmış lan. Ben böyle bir şey hatırlıyorum sanki. Neydi bu ya? Ha, okey. Önceden bir şeyler yapmışlar. Üstüne kat çıkmışlar. Şimdi bakalım ne yapmışlar, hep beraber görelim. İyisiyle kötüsüyle tanıyalım. Gündüz saati 50 tahta, 50 buğday, 50 gayme, 3 tane de boş adamımız var. Erdem hoş geldin. Ondan sonra Assign workers and click play to start the day. Oğlum ben böyle bir oyun hatırlıyorum lan. Tavern Siege falan mıydı? Sanki global bir örneği vardı bunun. Onu da oynamamıştım bu arada. O da çünkü Early Access'te falandı. Bakayım. 50 liraya kapı yapıyorum. 50 liraya ne oldu birisi başka bir şey yapıyorum. Evladım. Şuna bakın arkadaşlar. Top, bizim kedimizin böyle bir top atma huyu var. Top atıp alma huyu var. Bak gel. Gel al. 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 Tavern Master değil. Bunda taverna savunuyoruz da. Bak bak bak. Hadi git. Resmen köpek gibi bizimkisi top getiriyor, biliyor musunuz? Başka kedilerde görmemiştim ben bunu daha önce. Bizimkisi de böyle bir huy var. Crafting'de bir şey çıkmaz. İşlere amele atayalım. Her şey şu an tahta istiyor. O yüzden başta tahtaya adam koyalım. Hatta üçünü de tahtaya koydum. Let's go ya. Servise kim bakıyor? Ben mi bakıyorum ona? Servise adam nereden atayacağımı bulamadım. Neyse. Oyna. Heh, müzik de girdi. Bunlara kim bakacak acaba? Tavernaya birisini atama tuşu yok mu? Ben bakacağım bunlara. Alo. Ha, bunlara ben bakacakmışım. Tamam. Çek, böyle sivilce patlatır gibi. Tamam. O da yok lan. Güzel. Siz de deli gibi ağaç kesin lan. Deliler gibi kesiyorum bak. Buğdayımız bitecek anlaşılan. Neyse, bence ilk gün tahtaya yatırım yapmakla iyi yaptım.
Gün bitti ha. Tamam, günün geri kalanında ne yaparsanız yapın. Buğday bitti. Buğday bitti. Bok yiyin. Ulan ben adamları buraya mı aktarsam? Dur bakayım. Tahtayı bol bol yaptık. Gidin buğday toplayın lan. Ya da ikiniz buğday toplayın. Biriniz tahtadan devam edin. Yürü. Aha. Assign shooters to towers. Bir yandan da vatanı milleti savunuyoruz yani. Boş adam da değiliz. Kaç shooter'ım var? Ha 3. Oha, işçilere bak. Akşam vatan savunuyoruz. Sabah buğday pişiriyoruz. Bunlara ben de vuruyor muyum lan? Çünkü öldük gibi oldu. Ha tamam, ölmedik. Okey. Güzel. Şimdi çocuklar bugün biriniz buğday. Biriniz odun. Biriniz de bu ne bilmiyorum. Neyse dur şöyle yapayım. Bir tane oda inşa edeyim ben buraya. Room. Gönder. Heh. Biriniz de odaya bakın. Ya bir şey diyeyim mi tahtacı? Sen hiçbir şey yapmasan odaya bak ilk önce. Hatta önce odayı bitirin. Yok buğdayım azmış ama lan. Tamam başlat. Güzel güzel, ben şeyi sevdim. Hızlı hızlı assignment değiştirme oyunları. Güneş Çağlayan Irmak hoş geldin. Aa, pause'dayken serve yapabiliyorum. Çok iyi. Oh, 150 gayme. Tamam, odanın inşaatı bitti. Müzik çok kafasına göre. Yapan arkadaşlar izliyorsa diye diyorum. Müzikler biraz bir gün bir günü tutsun krallar ya. Sizden isteğim budur yani. Onu Suno'ya yaptırıverin. Olaylara göre strainleri değişsin işte. Yürü lan. Sen de yürü. Daha fazla masa yaptırmak çok akıllıca değil. Herkes odaya geliyor çünkü. Bir odada kaç kişi kalabiliyor lan bu arada? Ha okey. İki kişiymiş.
Masaya gelenlere sivilce patlatır gibi gönderiyorsun. Odaya gelenler birikiyor. Şu an odadan gitmemiz lazım bizim. Oda fokus. Hadi bakayım. Yani buğdayını yiyen gitsin. Yürü. Müşterilere direkt yulaf yediriyor olmamız ilginç biraz. Alın bakalım köpkeler sizi. Aa, ulan kapıyı tamir etmedik. Oo, tatsız. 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 Hay Allah. Aa, benim balistam varmış lan. Onu ilk gün kullansam daha iyiymiş ama battık çünkü şu an. Hay Allah, patladık. Zortladık. Patladıkça patladık. Start from day one. Tamam. Yani ilk gün biraz daha şeyi kullanalım. O zaman şöyle. Çat çat. İki tane şey. Tak bir tane buğdaycı. Gönder bakayım. Bir tur daha deneyelim bakalım. İkinci tur daha iyi yapabileceğiz mi bir şeyleri? Aa, odayı inşa edebiliyorum ilk günden. Onu da yapayım hatta. Herkes her şeyi bıraksın. Gidin odayı yapın lan. Gidin odayı yapın oğlum. Hı. Oradan gelen nakitle götüme bir don alırım belki. Tamam, güzel. Az değil, 150 altın veriyorlar. Hadi gidin şimdi odunculuk yapın. Hakikaten bu arada bu parayla biz ne yapıyoruz ya? Para ne işe yarıyor yani? Galiba research. Ya da asker mi alıyoruz? Yo.
Bugün kapıya hasar aldırtmazsam kafamda tamamım ya. Bakayım alacağız gibi ama. Ah. Aa yok kapı. Aa, hasar almışız kapıya ya. İlk güne kıyasla daha iyi toparladık ama. Okey. Şunu da vurun lan. Vur. Yes. Nice. <sighs> Evet. Buraya gelip buraya inşaat yapabiliyormuşuz. Mesela. Okey. Sabah erkenden buraları tamir edelim arkadaşlar. O ne lan? Tamam. 4. Ha, okey. Hiç odunumuz kalmadı şimdi. Biraz oduna yüklenin bakayım lan. Geç dayı sen de odaya. Şu research'tan harcayabiliyor muyuz? Yok. Bir yerden dedim. Ha lan parayı harcamak için burada yer varmış. En basitinden işçi alıyorsun işe yani. Bize bir işçi bir de repairable in gate. Ha kapıyı şu an research edemiyorum. Para. Oo, okey. Olsun. Artı bir işçi de iyidir. O artı bir işçiyi de oduna veremiyorum. O yüzden odunu işçiye veriyorum. Güzel. Arkadaşlar bu aşağıdaki satın alma butonlarını biraz böyle okumuşum da bir daha işim olmayacak iki buton gibi yapmak yerine şuraya falan böyle kafam kadar research, more workers, tık tık you can buy a new worker falan gibi pop-up'lar yapıp biraz daha onboarding bile demeyeceğim. Yani oyunun oynama butonlarını biraz daha görünür yapsanız bence faydalı olabilir. Şeyde falan bir ayıp yok yani. Böyle çat diye ekran çıkıp bir anda tebrikler 600 altın biriktirdin. Artık yeni bir işçi alabilirsin falan hani. Bunların ayıbı yok.
Hı. Okey. Odadakiler de girmeli çıkmalıymış zaten. Tamam. Aa, yeni amele aldım lan. O ameleye bir şey koymadım. Onu da bu odaya koyayım bari şu anlık. Yo, bir dakika. Şurada tamir ettirebileceğim bir şey vardı. Ona koyabiliyor muyum? Yes, yes. The fire rises. Yes, yes. Nasıldı ya? Of, çok oldu Dark şey izlemeyeli. Dark Knight izlemeyeli. Bir de arkadaşlar ya, bu oda kiralama mekaniğini sanki bir değiştirseniz mi acaba ya? Ne açıdan diyorum biliyor musun? Odayı verdiğimiz adam 2 saat yatıp çıkıyor. Buraya healing healing koyun mesela. Hani daha böyle evrene uygun bir şey yapmak istiyorsan oda verme daha da premium olsun. Bunlar mesela healing olsun. Adam oraya girsin. Banyo falan olsun o mesela. Örnek veriyorum. Ya çünkü oda verdiğim adam niye 4 saat sonra çıkıyor gidiyor kral? Yani mekanik olarak ben heriflerin gideceğini düşünmedim. Mesela bakmadım odanın boş oluyormuş meğer oda. Adamlar gidince. Oda vermek çünkü minimum bir günlük yapılan bir şey. Sen oraya mesela banyo koy. Girsinler, duşlarını alsınlar, çıksınlar. Healing Baths falan dersin ismine de. Adam maceradan geliyor yani. <coughs> Hit point'ini doldursun, uyusun, gitsin. Oyun ismi nedir? Arkadaşlar bu oyun Türk bir ekibin geliştirdiği, az önce yayında kendileri geldiler bir bakar mısın diye. Söyleyeceğim ismini biraz sonra. Çünkü şu an base savunuyorum. Heh. Üf, kapımız yine zarar gördü. Oyunumuzun ismi TAVERNHOLD. Türk bir ekibin geliştirdiği bir oyun. Bakalım neler çıkacak arkasından sonra. Şimdi. Şu an odaklandım oyuna. Oyun sardı sarıyor. Yani onu söyleyeyim. Bunların üçünü de. Ha, repair kaç para olursa olsun aynı parayı harcatıyormuş lan. Neyse okey. Biz yaptıralım da. Sonra belediye çalışmıyor demesinler. Siz de gidin tahta kesin. Yallah.
Aferin oğlum. Şu ne acaba? Aha. Vallahi Woodworkers Camp'miş. Müziğin kalitesi düştü bugün. Abi kurban olayım şu müziği yapay zekaya falan yaptırın. Bir müzikte bir tutarlılık olsun ya. Havamızı bozmasın diye kapatmıyorum. Çünkü bu tarz ortaçağ oyunlarında iyi oluyor. Ama günü gününü tutmuyor ya. Yeni amele alabiliyor muyum ya ben? Ah be, alamıyormuşum. Halbuki amele her şeydir. Oh, bir amele daha aldım. Aferin oğlum, çalışın lan. Oh. Oh. Oğlum ne ara akşam oldu ya, helal olsun. Aa, ulan kapı tamirini artık açsak iyi olur bu arada ya. Gerçi 6 adam bunları mahveder ama dur bakalım. Böp. Yarın para biriktireyim de şu kapı tamirini açayım. Risk alıyoruz artık çok. Hatta çok risk aldık galiba lan. Ana hemen kapı tamirini açmam lazım yarın. Hiç sana mısın bana mısın demiyorlar yani. Ya da yeni oda mı alsam ya? Yeni oda alayım. Niye biliyor musunuz? Çünkü yeni oda... Ha, yeni odayı zaten odunla alıyorum. Tamam, okey. Yeni oda şeyin masrafını hemen çıkartacak da ondan aldım. Her şeyin masrafını hemen çıkartacak. 150 adam alıyoruz yani. Ver oğlum odun. Ver oğlum buğday. Bir kişiyi koymadık mı işe? Onu da koyalım işe. Ha, odanın parası çıktı bile. Şeyin, kapının. Kapının parasını çıkarak. Yes.
Kapıyı tamir etmezsek bittik. Yes, let's go. Güzel. Arkadaşlar ejder sofrası beklediğinize değmiştir ya umarım. Rayına oturana kadar biraz zaman aldı ama. Oğlum kapının tamiri çok yavaş gidiyormuş ya. Ben onu bilemedim lan. Oğlum herkes her şeyini bıraksın. Hemen gidin kapıyı falan tamir edin. Sizi öldürürüm. Size elektrikli şey bağlarım. Saçma saçma iş yapmayın. Bağlarım elektrik tasmayı, ne olduğunuzu şaşırırsınız. Yürüyün lan. Sıçarım müşterisine hizmetine. Geçin lan siz de odanıza. Orada kapı yıkılmış, bizimkiler hala sucuklu yumurta veriyor. Deli misin oğlum sen? Hah. Hah, aferin. Oğlum ölüyoruz falan sandım bir an ya. Böyle saçma iş yapılmaz çocuklar. Sınırlardan adam akıyor içeriye. Hı. Güzel. Güzel. Bence iyi biz ya. Ana! Ulan iyi ki kapıyı tamir etmişiz. Gelene bakın. Öl lan. Bence iyi oldu ha, hallettik ha. Yalnız yani bu okun nereyi tam vuracağını biraz daha böyle çemberle falan gösterseler ya da bir çizgi falan. Tam anlayamıyorum bazen nereye vuracağımı. Neyse zaten patlayıcılıksı gelecek şimdi. İyi ki kapıyı yalnız tamir etmişiz ha.
Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Güzel. Tatlı. Tatlı tatlı nice. Peki. Sevgili dostlar, Tavernhold'dur bu. Daha da oynamaya ilerleyen zamanlarda bakarız. Demosundan falan bir çıksınlar. Daha önce de söylediğim gibi Türk bir ekip geliştirmişti Tavernhold'u. Tevnial Studios. Efendime söyleyeyim. Siz de bakarsınız merak ettiyseniz. Bence güzel bir gameplay loop. Bir tık böyle şey gibi. Ne onun ismi? Böyle reklamlarda çıkan ama gerçekte bulamadığın mobil oyunlar gibi olmuş. Ama bence büyüdükçe o mobil oyun şeyinden de uzaklaşır. Siz şu an çok basic kısmını gördüğümüz için ya da inşallah uzaklaştırmışlardır, öyle diyeyim. Biraz daha böyle kompleks bir şeyler açıldıkça ilerler yani. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Let's go.